Kalktı ama ters yöne yöneldi. Şu karşı direğin olduğu bölgede yol boyunda da arkadaşlar var. Domuz oraya yöneldi. Şimdi oradan her an silah sesi gelebilir. Domuzlar ya geri dönerse yine buraya gelecek. Geri dönmezse bir altı dere boğazına biz koşacağız. Bakalım inşallah orada iyi atış yaparlar. Her an o bölgeden silah sesi gelmesini bekliyorum. Çünkü sürekteki arkadaşlar o bölgeye geçtiğini söyledi. Telsiz konuşmalarında. Telsizleri şu anda kapattık. Çünkü onların üzerine gelmek üzere domuz.
Muhterem abi, avla alakası kalmadıysa aşağı gidin aşağıya. O Gökçe'ye, dere boyuna.
Bırakalım burayı diyorsun.
O sizin sağınızdan geçti köpekler farkındaysan.
Biz fark edemedik ama onları geçmiş mi?
Muammerler burada tüfek patlarsa hemen arkaya koşun.
Tamam, tamam.
Sürekteki arkadaş da yine aynı şeyi söyledi. Oradan tüfek atarlarsa bu tarafa geçecek muhtemelen. Ama ben belki geri de döner, yara alır falan diye şu an bırakmıyorum burayı. Bir kişiyi şimdi göndereceğim oraya her türlü ihtimale karşı. Göletten şimdi bizim şeye geçtiğimiz yer var ya abi.
Ormana yukarı çık.
Dereden geçtik ya bu tarafa sudan.
Hı hı.
Onun sağından dereye boyu yol iniyor.
Evet.
O in, oradan yoldan in bir yüz iki yüz metre ileride şey var. Bak bu dağın böyle bir vadisi var ufak.
Hı hı.
Tam oradan zaten inip sudan karşıya geçtiği yer ora. Ben telsizle yönlendireyim. Bu hayvan orada daha buraya dönmez.
Tamam.
Sen koş abi, koş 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 koş. Koş ileri.
Sağlam durun Mami, geliyor hadi.
Evet. Karşımızda. Şu an tam av karşımızda. Biz yerleri bıraktık. Sefa sen direkt o dediğim yere git abi. Ya Serkan'ı yolluyor ya sen ta ileri o dediğim yere git. Geçti tabii, ne oldu ya? Sefa geçti, koşun ileri Sefa. Bir kişi gölün yanında beklesin benim dediğim ileri. Şey Serkan.
Gidiyorum gidiyorum. Sen neredesin? Durum ne şu an? Getirmişler galiba. Ben de getireceğim. Ben de görüyorum düşmanları. Abi patlatlar var gidiyor koca dere. Muhammed yapıyor.
Evet.
Sefa biliyorsun hayvanın ağzını köşeye git.
Gönderdim gitti, onlar gitti.
Yayalara, yayalara çek, onlara geldi.
Evet.
Yayalara çek.
Yahyaları, Yahyalar geliyor. İyi koşturmacı oldu onlara da.
Evet, ilk postada kaldırdığımız domuzu geçirdik. Ee, aksiyon kamerasıyla da çektim zaten, işte atacaklar atacaklar diye.
Ne yaptınız be?
Aradan geçti, atamadılar. Domuz buraya önüne koştuk ama Serkan'dan domuz bu ileriden e, yol boyu mera değiştirdi, atlattı.
Ne yüzden avasyal arkadaş. Ne yüzden alakası yok. Niye? Abi tamam, biz öyle gel onu da.
Şimdi bütün ekip toplandı. Biz de şimdi hemen toplanıp cihazla takibe gireceğiz. Başka bir meraya geçti domuz. İnşallah orada sıkıştırırız. Bakalım. Bugün tek domuz gene bizi koşturacak gibi. Hadi. Ne yaptık abi? Hadi.
He? Domuz mu? Sen domuz kapatın arkadaş. Hayvan normalde buraya doğru yöneldi. Kazıyla alakası yoktu. Ama yukarılardan üyezlikten dönüp de giderse ona bir şey diyemem.
E, dönüyor. Geçen de öyle yaptım. Hep döndü dolaştı. Gene oraya geldi abi.
Şimdi Çobanpınar'a giderse dönmez daha. Orada vurdur, vururduk onu. Sinyal alabilsek?
Yok değil mi halen ya?
Yok. He?
Buradan geçer mi? Geçer geçer, sağdan devam. Tamam, ben burayı zaten. Buradan çıkar zaten.
Evet, domuzu kaçırdık ama arkadaşlar sağ olsun burada pikniklere bize ikramda bulunuyorlar.
Afiyet olsun.
Vallahi ne güzel böyle bir iki vermek.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür. Aldım iki tane yedim.
Tamam. Vurma.
Buyur abi.
Bir de bunlar da sana.
Evet.
İranlar.
Abi vurma.
Al abi yedin mi sen?
Ye ye.
Ye ama.
Harika hurma ya.
Ben de diyorum İranlar hayatta yok. Çekin buraya şimdi.
Köpekleri tutalım bak.
He?
Aslında adamlara söyleseydik ki.
Biraz biraz Yılmaz biraz biraz dikkat et.
Ben daha iniyorum aşağıya. Benim ağzımın altına kadar.
İnme inme dur dur.
İyi, ben ben geçen sefer dayının vurduğu yere kadar gideceğim. Ya. Bugün tüfek atacağım ben. Son bir jubile yapacağım ben.
Hacı üç köpek yok.
Ya sen söylemedin ki. Ama şimdi var ya burada bizler bak.
Burada yüzde yüz bulacağız abi.
Evet. Sabah postasındaki domuzu kaçırdık. Aradan geçti. Atış imkanımız olmadı. Şimdi köpekleri toparladık. Bizim her zamanki meramıza geldik. İzler de var güzel. Arkadan da buradan da meraya giriş. Mutlaka bir şeyler olacak. Herkes yerini aldı. Şimdi bugün gene Muammer'le yan yana ayrılmadık. Muammer'in de İstanbul'daki son avı bugün.
Evet, son jubile.
Yarın jübile yapıyor. Yarın Aksaray'a gidecek iş nedeniyle. İnşallah bize gelir de güzel bir çekim yaparız. Bakalım, bekliyoruz. Kamerada hazırda bekliyor.
Evet, ee, bu arada kazası belasız kazası belasız bir sezon geçirdik.
Evet.
Güzel keyifli avlar yaptık.
Keyifliydi.
İnşallah bunun devamını da getireceğiz. Yani postamız postamız her halükarında gümbür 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 de avlar yapacağız.
Gelir inşallah sene. Güzel. Evet, güzel. Yapacağız inşallah. Seneye daha programlı her şeyiyle dolu dolu geçecek inşallah.
Aynen. Seneye daha dolu dolu olacak. Yani.
Yani sonuna geldik zaten. Hani birkaç av daha belki çekeriz yaparız ama ne olacağı belli değil.
İki avımız var abi işte.
İki avımız kaldı.
İki avımız var.
Nasip inşallah.
Evet.
Bugünden ben çok ümitliydim ama sabah gene te her zaman anlatıyoruz ya, tek kalkıyor.
Aynen.
Orman arazide sü- sürü var aslında ama hep tek kalkıyor domuzlar. O da bir şekilde geçiyor. Köpekler biraz uzak takip ediyor. Çok baskın değiller. Çok güzel koruyorlar ama bakalım.
Efendim Yılmaz.
Hayırlısı. Rastgele diyorum şimdilik.
Nereden? He?
Aşağıda da offroad yapıyorlar.
Tamam, nereden nereden geliyorlar?
Evet, bugün hava güzel. Offroadçular, A T V'ciler, kampçılar pikniğe bir dikkat etmek gerekiyor böyle günlerde de.
Tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam.
İlk önceliğimiz.
Evet arkadaşlar, şu an e, köpeklerimiz yatakta. Arkadaşlar domuzları kaldıracaklar. Zannedersem bir beş on dakikaya bir tüfek atarız.
Ne yaptı, kaldırdı mı? Kovuyorlar abi, kalktı. Arkadaşlar domuz kalktı. Mekanlara doğru dik çıkıyor. İyi takip edin oradan. Ben ormandayım.
Evet. Domuzu şu karşıda göreceğiz. Karşıyı çekersen domuzu karşıya geçerken göreceğiz.
Dede abi çok inmediysen akan yere geç derim. Senden bayağı aşağıdayım. O döner gelir, döner gelir domuzla.
Bak şuradan geçecek. Bak şu tepelik var ya.
Köpeği takip edin, köpeği takip edin. Mekanlara atlayacak mı?
Ne oldu arkadaşlar? Cevap verin, biz arkaya koşalım. Ne oldu?
Evet. Bugün beş Şubat Çarşamba. Pazar günkü yarım kalan işimizi tamamlamaya geldik. Ee, ciddi bir koşturma yaptık gördüğünüz gibi ama bir türlü domuzu denk getiremedik ama domuzu biz sürüyü bulduk. Sürünün içinden tek bir domuz geçti. Bizi o gün ciddi bir koşturdu. Biz de hırs yaptık. Dedik ki bu, bu videoyu bu domuzlarla bitireceğiz. Yahya üç gün boyunca takip etti domuzları. Yine e, şu anda yattığı yerleri zaten e, tespitli. Sağlam bir kadroyla, küçük ama kadro sağlam. <laughs> Geldik, bakalım neler yapacağız. İnşallah e, bu programımızı güzel atışlarla e, ve vuruşla sonlandıracağız. Yağmur var, rüzgar var, zor var. Gerçek bir av yapacağız bugün inşallah. Rastgele diyorum.
Rastgele.
Yerlerimizi aldık.
Hava yağmurlu ama bir şekilde bu avcılığı tamamlayacağız diyoruz. Yarım kalan şimdi köpekleri Yahyalar karşı tepeden saldı. Ufak ufak ses atmaya başladı. Sürüyü zaten takip ettik. Bıraktığımız gibi bu bölgede. İnşallah köpekler bulacak. Ee, az az kişiyiz. Her zamankinin üçte biri kadar. Çünkü hafta içi malum herkes ekip işte. Ama biz e, ciddi bir hırs yaptık. Çünkü e, çok koşturduk pazar gün. Arabalarla falan çamur, dağ, bayır derken ciddi kilometre yaptık. Dedik ki bu video, bu program böyle bitmemeli. Serkan Tuzla'dan çıktı geldi iki saatlik av için. <laughs> Ne diyorsun Serkan?
Geldik abi.
Şimdi Serkan da birazdan köpeklerin durumuna göre altı kesecek.
Geldik usta.
Burada normalde üç dört kişi oluyordu. Ben burada tek kaldım. İşte yukarıda kesecek iki arkadaş var. Bakalım bir şeyler olacak diye tahmin ediyorum. Öyle hissediyorum. Ya da çok hırslıyız ondan istedi. <laughs> Olacak şey değil. İstediğimiz şey mi diyorsun? Gönül istiyor. <laughs> Öyle hissediyoruz.
Gönül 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 istiyor ama biz inşallah gönlümüze göre bir gün olur yani.
<laughs> Olacak olacak. Olacak bugün bu programı inşallah güzel sonuçlandıracağız. Bakalım.
Vallahi o ümitle geldik. Yani olur inşallah bugün.
Seninki de ayrı bir hırs yani. Adam kalkıyor Tuzla'dan, <laughs> Tuzla'dan Arnavutköy'e bir saatlik av için geliyor. Sabah beşte kalkıyor.
Vallahi
Biz İstanbul'a geliyor. Orada buluşuyoruz. Oradan Arnavutköy'e. Geri bunun yorgun yorgun gidişi vesaire. Yani benim bile gözüm çoğu zaman kesmez. Serkan bir gün bile sektirmedi maşallah.
keyfi keyfi yetiyor.
İnşallah bunun emeğini de alır bugün. Güzel olacak ya.
İyi.
Bakalım rastgele. Rastgele. Domuzumuzu vurduk içeride. Şimdi tekrardan yanına gidiyoruz. Bakalım. Şimdi çıkmadı bugün buradan. Yahya içeri girdi yatağa. Hemen buralarda yaşıyor. Haklı olarak. Orayı nasıl gördün la Yahya? Kestirmişsin şeyi bir de.
Yok.
Dalı kestim işte.
Makas nerede abi? Makas nerede?
Mercan. Başında şu an. Güzel domuza.
Fena değil gibi görünüyor ama yanaşamadım dikenden.
Sevgili izleyiciler. Mutlu son, <laughs> mutlu son oldu.
Tabii.
İki haftalık bir koşturmanın ardından.
Hop.
Gidiyor.
Yerinde durmuyor hayvan, o kadar büyük ki. Avımızı sonuçlandırdık. Güzeldi sabah, güzel yağmur yedik. İki domuz kaldırdık aslında. Biri yine aradan geçti, küçük bir domuzdu ama bu domuz biraz diretti burada. Yatak yaptı falan, içeride yatakta vurmak nasip oldu. Yahya Usta yine kral yaptı krallığını. Bugün Mustafa abi de bize eşlik etti. Sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Ee, bizim buddy ekip diyelim değil mi? Bir yan ekipten.
Evet, evet.
Ee, sık sık birlikte de av yapıyoruz, yapacağız da daha inşallah.
Evet. Evet.
Güzeldi ya. Yani bir içimize ukde olmuştu. Pazar günkü o koşturmadan sonra hep birkaç kere böyle kıl payı kaçırdık. Bugün dedik, inat ettik. Bu işi yapacağız dedik. Sonuçlandıracağız burada bu domuzu dedik. Yine aynı bölgeye, aynı takip ettiğimiz yere geldik. İki domuz kaldırdık. Bir tanesini iyi olanını, bir iri bir domuz aldık. Teşekkür ediyorum Yahya. Olay sende bitiyor yani.
Hepinizin ayağına sağlık.
Biz ne desek de yok yok.
Yok abi, e, bu iş ekip işi. Yapacak bir şey yok.
Yani o bu sıklıkta bu dikenin içinde buralara girip de bu avı burada sonuçlandırmak.
Bu iş ekip işi. Hepimizin emeği var, hepimizin emeğine sağlık.
Evet, iki bir şey ama yine de
Güzel av oldu.
güzel av oldu. Güzel sonuçlandırdık. Şimdi ya akşam üzeri kar da gelecek. Yarın kar yağsın. Karın tadını çıkartırız artık daha rahat
Evet,
Aynen öyle.
rahat.
evet. Rast gelsin.
Serkan ne diyorsun bu işe?
Vallahi en son
Yine bugün ikinci şey de yine sana yakın kaçtı. Serkan mıknatıs gibi çekiyor ama bugün evet.
bana yakın ama üst, üst taraftan geçti yani.
O tek küçük bir domuzdu zaten. O bir aradan kaçak olarak geçti ama yani e,
Hiç göremedik onu.
Önemi de yok.
önemi yok. Hepsi vurulacak diye bir şey yok. Önemli olan avı bitirmek. Güzeldi.
Rast gelsin.
Bir dahaki programlarda inşallah daha güzellerini görüp daha güzellerini çekeriz. Herkese rastgele diyorum. İyi seyirler.
Rastgele.
Bir iki de çekin. Evet. İlk domuzumuzu aldıktan sonra ikinci domuzun diğer Mustafa abinin köpekleri diğer domuzun peşine takıldı. Biz de onu takip ediyoruz ama çok çamurlu yol. İnşallah o çamurları da açtı. Aynı yerde sen de kaydırdın ha.
Kaydı valla.
Kayıyor. Biraz sen sakin biraz ya. Niye öyle yaptı? Arazide değil mi?
Arazide de kaydı.
Kayıyor. Çok çamur var. Çok çamur var burada.
Fena balçık.
Yan yan gidiyoruz arkadaşlar.
Şu an çok tehlikeli, buradan çıkabilecek miyiz? Geri falan, o da ayrı bir muamma ama sakin kendi gitsin abi, biraz ağırdaysa.
Ne bıraktım.
Kia deyip geçmeyelim yani, Nuri Usta da Kia ile bildiğin güzel, çok başarılı yani. Mini bir offroad'u da araya sıkıştırmış olduk burada. Güzel, çok iyi, çok iyi maşallah. Çok iyi maşallah.
Bol bol macera.
Macera iyidir Mustafa abi.
Evet.
Devam et, devam et.
Ha bu domuzlardan çektiğimiz ne bizim arkadaş ya?
Evet, domuz nedir ben anlamadım yani. Ama hepsi bir arada oluyor. Offroad'dur.
Bu işler böyle abi.
Arama kurtarma. Eğitim yani.
Bu modeller böyle çalışıyor.
Şimdi Kia'mızı İnşallah buradan kaydırmaz acemi. Vallahi üstümüze atar arabaya. Bu Serkan da acemi biraz.
Ne acemi?
Ace, acemi tabi. Bırak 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 şey. Nuri geçsin o geçsin. Bir kaydırırsa aynen. Kanaldan gel, kanaldan. Farkı.